Bir put demiş ki kendine tapana, bilir misin niçin taparsın bana? Sen kendi güzelliğine vurgunsun, ben ayna tutar gibiyim sana. Biz aşka tapanlarız, Müslüman değil. Cılız karıncalarız, Süleyman değil. Biz eskiler giyen benzi soluklarız, pazarda sırma satan bezirgan değil. Neredesin? Sana baş kaldırmışım işte. Karanlık içindeyim, ışığın nerede? Cenneti ibadetle kazanacaksam senin ne cömertliğin kalır bu işte. Gerçek erenlere güzel çirkin hepsi bir. Sevenler için cennet cehennem hepsi bir. Kendini veren ipekli giymiş açul, yastığa pamuk olmuş diken hepsi. Yıllar günler gibi geçti gider. Nerede o eski dertler, sevinçler? Belaya aldırmaz aklı olan, bu da her şey gibi geçer der. Dünyayı allar pullar boyarlar gözünü. Aklı olan hor görür süsünü püsünü. Kimler geldi gitti, kimler gelip gidecek. Al gitmeden alacağını, doyur gönlünü. Şarap mimarıdır yıkık gönüllerin, süzülmüş tertemiz canı üzümlerin. Neden şer demişler bu hayırlı suya? Siz bana bu şerden üç dört kat severin. Aşk bir beladır ama Tanrı'dan gelme. Halk neden karşı kor Tanrı emrine? Bize her şeyi yaptıran kendi madem, kulu sorguya çekmenin alemine. Dert de neymiş? O mu bizi ağlatacak? O mu sevinç bayrağımızı yırtacak? Gelin atalım şunu gönül yurdundan, yoksa içimizde fitne çıkartacak. Sensiz camide namazda işim ne? Seninle buluşma yerim meyhane. Benim sevmem de böyle yüce Tanrı, İstersen kaldır at cehennemine. Hep bir çember dolanıp durduğumuz, ne önümüz belli ne sonumuz. Kim varsa bilen çıksın söylesin, nereden geldik nereye gidiyoruz? Bizi bizden alan şaraba gönül verdik, coşup taştık yerden kopup göklere erdik. Tenden bedenden soyunu verdik, sonunda topraktan gelmiştik yine toprağa girdik. Tepemizde dönüp duran gökler büyücünün fanusu gibidirler. Güneş bu fanus içinde lamba, bizde gelip geçen görüntüler. Bir rint gördüm binmiş dünya denen kırata, aldırmıyor dine, İslam'a, şeriata. Ne hak dinliyor ne hakikat ne marifet. Gelmiş mi böylesi kahraman kainata? Kimi gizlenir kimselere görünmezsin, kimi renk renk dünyalarda görünür yüzün. Kendi kendinle sevişmek bu seninki, çünkü seyreden sen, seyredilen de sensin. Yüzümde pırıl pırıl sevinç gördüğün gün, nice konakları yıkılmıştır gönlümün. Dal git sandal gözlerimin denizine bak, dibinde mahzun bir deniz kızı görürsün. Seni kuru sofraların softası seni, seni cehenneme kömür olası seni. Sen mi haktan rahmet dileyeceksin bana? Hakkı akıl öğretmek senin haddine mi? Önce kendine gel sonra meyhaneye. Kalender ol da gir kalenderhaneye. Bu yol kendini yenmişlerin yoludur ki sen başka bir yere git eğlenmeye. Şarap içip güzel sevmek mi daha iyi? İki yüzlü softaları dinlemek mi? Sarhoşla aşık cehenneme gidecekse kimselerin göreceği yoktur cenneti. En büyük söz Kur'an bile arada bir okunur besmele ile kadehte ise öyle bir ayet var ki okur insan her zaman her yerde. Battık batacak kadar, yandık yanacak kadar, son bir adım var, yer yok kaçacak kadar. Burada acımak yok, zulüm var, kaçış yok, ölüm var, çıkış yok, azap edileceğiz sonsuza kadar. Burası ölüm vadisi, kimsenin duyulmaz sesi, her yerde insanların en şeytanisi anlatamam. Görmen lazım, seslenemem, duyman lazım. Gelemiyorum, senin gelmen lazım. Yalnız bırakıldık, unutulmadık, izleniyoruz. Peşimizde onlar, bize bakıyorlar, yardım etmiyorlar, sonucu bekliyorlar. Salaş ya da kaç, kaçabilirsen bu hapishaneden çık, çıkabilirsen hızlı koş, koşabilirsen çare yok, kurtulamazsın. Acıyı, hayatı, çileyi, yokluğu, kötülüğü, zorluğu deneyimle ve öl. İyi yaşarsan ödül var, kötü yaşarsan ceza. Yani her şey olmuş ödül ve ceza. Bırak her şeyi, burada cenneti yaşa. Kime kalmış bu dünya, zaten her şey rüya, hayal bunlarda.
Acılar gerçek anılarda. İyilere yer yok, kötülerin bu dünya. Başka hayat var mı acaba? Ya yoksa her şey yalansa, boşa gitti hayatta. Kaldık sınıfta. İnan ki gerçeği bilmiyorsun. Bilsen gerçeği kudurursun. Bunları herkes kaldıramaz. Bir gün umduğunu bulursun. Bak sana anlatıyorum, iyi dinle. Sessiz ol biraz, beni dinle. Sararlar yakında seni kefene. Benden söylemesi demedi deme. Her şeyin bir gerçeği var, yalan bu dünya. Kandırvan maske önercileri gebiriyordur. Uyuma sakın, seni daraklar. Caye yok, günün mahkumusun. Öleceksin, öleceğiz onlara derdime. Ölmek için yaratıldık. Kaçış yok, çıkış yok, öleceğiz. Yoksa ölümden korkuyor musun? Ama ölüm de hayatın bir parçası. Sen ölmezsen, ben ölmezsem anları gelemezler, silengen gibi biri var sonsuza kadar böyle devam eder.